İki parçanın bağıl hareketinin ötelenen eksenlere göre analizine bakalım. Şimdi bize x, y, z koordinat sistemi verilmiş ve burada da y üssü, z üssü, x üssü koordinat sistemimiz var. A noktasına gördüğümüz gibi. Diyelim ben burada A'nın B'ye göre konumunu, ivmesini veya hızını merak ediyorsam bunu bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Lisede böyle bağıl hareket olarak da geçerdi. Hani bakan göz çıksın falan derdik. Tıpkı o mantık arkadaşlar. Mesela konum için ben burada R, B, A dediğim zaman burada A'nın B'ye göre konumuna bakıyorum. R, B eksi R, A diyorum. Bakan göz çıksın. Yine zamana göre türev alınırsa hız için V, B, A'yı nasıl yazabiliriz? VB <clears throat> eksi VA diye yazabiliriz. Yine tekrar türevini alırsak ivme içinde şöyle ABA eşittir AB şöyle eksi AA olur. Yukarıda biz artı demişiz. Onu hemen eksi diye düzeltiyorum. Şöyle eksi diye düzelttim arkadaşlar. Bu şekilde iki parçacığın bağıl hareketinin ötelenen eksenlerle analizini yapabilirsiniz.